Bu dersimizde iki tane polinomun eşitliği konusunu işleyeceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. Dereceleri eşit olan iki tane polinomun aynı dereceli terimlerinin katsayıları da birbirine eşit ise bu iki polinoma eşit polinomlar denir diyeceğiz. Eşit polinomlar denir diyeceğiz. Evet, demek ki dereceleri eşit olan iki tane polinomun aynı dereceli terimlerinin katsayıları birbirine eşit ise bu iki polinoma eşit polinomlar denir diyeceğiz. Peki şimdi bununla ilgili örneklerimiz var. Onlara bakalım. Birinci örneğimize bakalım. Evet, bir px polinom ve qx polinom verilmiş. Px ve qx'in eşit olduğunu birbirine söylemiş. Bakın px ve qx ikinci dereceden polinomlar. Dolayısıyla dereceleri aynı olan terimlerin katsayıları da eşit olmak zorunda. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın burada x kare var. Burada da x kare var. O zaman katsayıları birbirine eşit olmak zorunda. A'nın buradan 2 olduğunu söyleyebiliriz. X'in katsayısı eksi 4, x'in katsayısı b eksi 1. O zaman eksi 4 kime eşit olacak? B eksi 1'e. B buradan eksi 3'e eşittir diyebiliriz. Bakın burada sabit terim 5'tir. Sabit terim 2c artı 1'dir. O zaman 2c artı 1 ifadesi 5'e eşittir. 2c 4 ise c buradan 2'dir diyebiliriz. A artı B artı C'yi sormuş. O zaman A artı B artı C ifadesi de 2 eksi 3 artı 2'den 1 yapar diyebiliriz. Bir sonraki örneğimize bakalım. Her x reel sayısı için, evet bakın şurada bir açılım vermiş. Şöyle diyelim. Burası buraya eşitmiş. Olduğuna göre A artı B artı C artı D kaçtır diye bize sormuş. Şimdi bakın. Şimdi bakın burada x küplü ifade var. Peki burada x küplü ifade var mı? Yok. O zaman arkadaşlar bunun sıfır olması gerekir. Yani x küpün katsayısının sıfır olması gerekir. O zaman diyorum ki a artı 1 ifadesi sıfırdır. A buradan eksi 1 gelecek diyebiliriz.
Bakın burada x kare var. Burada da x kare var. O zaman bu x kareli ifadelerin katsayıları eşit olmak zorunda. O zaman b ifadesi 3'e eşittir. Peki. Bakın burada x'li ifade var. Burada da x'li ifade var. O zaman bu x'li ifadelerin katsayıları eşit olmak zorunda. O zaman eksi c ifadesi eksi 5'e eşittir. Buradan c eşittir 5'tir diyebiliriz. Peki. Bakın burada sabit terim 7. Burada sabit terim d'dir. O zaman d ifadesi 7'ye eşittir diyebiliriz. A artı B artı C artı D'yi sormuş. Yani bütün bu sayıları toplayacağız. Eksi 1 artı 3 artı 5 artı 7 diyeceğiz. Evet, 15, 14 yapar. Bir sonraki örneğimize geçebiliriz. Evet, 2x artı 4'ün kübünün açılımını vermiş bize arkadaşlar. Olduğuna göre A artı B artı C artı D kaçtır diye bize sorulmuş. Evet, burada binom açılımını yapmak durumundayız. Peki 2x artı 4'ün binom açılımını ne yapacağız? Açmamız gerekiyor bu binom açılımını. Peki hatta şöyle bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Not diyelim. Nereye yazalım? Şuraya yazabiliriz. Not diyelim. A artı B'nin tam kübünün açılımı neydi? A küp diyeceğiz. Artı 3 tane A kare B artı 3 AB kare artı B küp şeklinde bir açılım vardı. Buna göre bu açılımı yapacağız. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Bakın bunu şöyle şuraya alayım. Evet, 2x'in kübü 8x küp yapar. Artı 3 çarpı diyorum birincinin karesi. Çünkü bakın şuradaki açılıma göre açıyorum. 2x'in tam karesi çarpı b yani 4 diyeceğiz. Artı 3 çarpı 2x'in kendisi ikinci terimin karesi 4'ün karesi olacak. Artı. En sonda bu 4'ün kübünü alacağız. 4'ün kübü diyeceğiz. Şimdi bunu biraz daha düzenleyerek yazalım. 8x küp oldu. Artı 4x kare çarpı 12 48x kare yapar. Artı 16 kere 6 96x yapar. Artı 64 diyeceğiz. Peki bu kime eşit olacakmış? Ax kübe artı bx kareye artı cx'e ve d'ye. Nasıl yapacağız bunu? Bakın x kübün katsayısı a'ya eşit olacak. X karenin katsayısı b'ye eşit olacak. X'in katsayısı buraya, 64'ün katsayısı da buraya eşit olacak diyebiliriz. O zaman bize bu katsayıların toplamını sormuş. 8 artı 48 artı 96 artı 64 ifadesinin toplamını sormuş. Bunu nasıl şimdi toplayacağız? Şu ikisi ne yapar? 160 yaptı. Burası 160 yaptı. Peki burası ne yaptı? 56. Toplarsak 216 yapar diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Evet, güzel bir örnek var burada.
Biraz daha şunu yukarı alayım. Tamam. Şimdi bakın burada payda işlemesi yapmaya çalışalım. Bunu x artı 3 ile, bunu da x eksi 3 ile genişletelim. O zaman 3x artı 2 ifadesi bölü 3x artı 2 ifadesi bölü x kare eksi 9 eşittir diyorum. Payı ve payda x artı 3 ile genişlettim. A x artı 3 bölü x eksi 3 çarpı x artı 3 oldu. Artı bx eksi 3 bölü x artı 3 çarpı x eksi 3 oldu. Peki bunu biraz daha düzenli yazacak olursak şöyle diyelim. 3x artı 2 bölü x kare eksi 9 ifadesi eşittir diyorum. Ax artı 3 bölü, tabii şurayı çarpacak olursak iki kare farkı olduğunu zaten görüyoruz. Burası x kare eksi 9 yapar. Artı bx eksi 3 bölü, burası iki kare farkından x kare eksi 9 yapar. Peki burada paydaların hepsi birbirine eşit ise ne yapıyorduk? Bunları atabiliyorduk. Dolayısıyla ortaya çıkan ifade 3x artı 2 ifadesi eşittir diyeceğiz. A x artı 3 oldu. Artı b x eksi 3 oldu. Peki şu a'yı dağıtalım. B'yi de dağıtalım. O zaman 3x artı 2 ifadesi eşit oldu. Ax artı 3 tane a'ya artı bx eksi 3 tane b'ye. 3x artı 2 ifadesi eşittir diyorum. A artı b x parantezinde şöyle yazdık. Artı 3 tane a eksi 3 tane b oldu. Tabii arkadaşlar ben anlattığım için burada bu soru bu kadar uzun sürüyor. Yoksa siz bazı ara işlemleri atlayarak da soruyu daha da kısaltabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi bakın burada x'li ifade var. Burada da x'li ifade var. Demek ki burada iki tane eşit polinom var. X'in katsayısı diğer taraftaki x'in katsayısına eşit olmak zorunda. O zaman diyorum ki a artı b ifadesi 3'e eşittir. Bakın sabit terim sabit terimlere eşit olmak zorunda. O zaman diyorum ki 3 tane a eksi 3 tane b eşittir 2'dir diyeceğiz. Peki bunları şimdi taraf tarafa çözüp a'yı b'yi bulacağız. Bunu 3 tane genişletelim. 3 tane a artı 3 tane b 9 oldu. 3a eksi 3 tane b eşittir 2. Taraf tarafa toplayacak olursam 6 tane a'nın 11 olduğunu söyleyebiliriz. A buradan 11 bölü 6 gelir. Peki a'yı bulduk. Bakın şuradaki denklemde a yerine 11 bölü 6 yazabiliriz. Artı b 3 olacak. Bunu karşıya gönderelim. O zaman b ifadesinin de 3 eksi 11 bölü 6 olduğunu, yani b eşittir 18 eksi 11 7 bölü 6 olduğunu bulduk.
Peki bizden ne istemiş soru, ona bakalım. A kare eksi b kare istemiş. Evet. Şimdi biz a'yı kaç bulmuştuk? Ona bakalım. A 11 bölü 6. 11 bölü 6'nın tam karesi. Eksi. B'yi kaç bulduk? 7 bölü 6. 7 bölü 6'nın tam karesi. 121 bölü, yanlış yazdım. 121 bölü 36 eksi 49 bölü ne olacak? 36. 121'den 49 çıkarsa ne olur? 72 bölü 36 yapar. Bu da 2'ye eşittir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. İnşallah işlem hatası yapmadım. Evet, doğru, tamam, sıkıntı yok. Cevabımız 2 olacaktır diye söyleyebiliriz. Peki bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi bakalım burada bir px polinomu için px eksi 2 artı px artı 2 ifadesi eşittir 2x artı 8 olduğuna göre p1 kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi bakın, evet. Bakın burada şimdi toplama işlemi var. Eğer burada çıkarma işlemi olsaydı biz bu soruyu çözemezdik. Çünkü mesela diyelim ki 3x kare eksi 3x kare, hani burada eksi işlemi olsaydı bunları bir götürürdü. Dolayısıyla biz px polinomu hakkında yorum yapamazdık. Fakat burada artı olduğu için biz px polinomu hakkında yorum yapabiliriz. Neden? Çünkü bakın, bir dakika şu düzeltelim. Çünkü bakın burada bir px polinom var. Burada bir px polinom var. Bakın x'in derecesi 1, x'in derecesi 1. Bakın burada x'in derecesi 1. Demek ki px polinomu birinci dereceden bir polinom olmak zorunda. Ona da ax artı, hani belki sabit terim vardır diye bir de b ekliyorum. Ax artı b diyorum. Peki px eksi 2 diyor. O zaman x'e x eksi 2 yazacak olursam px eksi 2 ifadesini ben bulabilirim. Kime eşit olacak peki bu? A çarpı x eksi 2 artı b diyebiliriz. Daha sonra buraya ben x artı 2 değerini yazacağım. O zaman p x artı 2 değerini buraya yazıyorum. Eşittir diyorum. O zaman burada x artı 2 yazacağım. A x artı 2 artı b oldu. Bunları taraf tarafa toplamışım. Bakın topluyorum şimdi, şu an taraf tarafa topluyorum. Ve diyorum ki px eksi 2 artı px artı 2 eşittir diyorum. Şu a'yı da atarak yazalım arkadaşlar. Nedir? Ax gelecek, eksi 2a gelecek, artı b. Alttaki şu değeri de bakın şöyle yapalım. Onu da atarak yazıyorum. Ax artı 2 tane a, bir de artı b'si var. Toplarsam ne geliyor buraya arkadaşlar? Eşittir diyorum. 2 tane ax gelecek.
A, 2 A'lar gitti. Artı 2 tane de B gelecek. Bu toplamanın sonucu kime eşitti? 2x artı 8'e eşit. Bakın burada birbirine eşit iki tane polinom var. 2ax 2x'e eşit olacak. 2b 8'e eşit olacak. O zaman 2a 2'dir. A buradan 1 gelecek. 2 tane b 8'e eşittir. B buradan 4'e eşit olacak. O zaman px polinomu kime eşit olacak? Ax artı b polinomuydu. Px buradan x artı 4 olacak. X yerine 1 yazarsam buraya da 1 yazacağım. O zaman P1 ifadesi kime eşit olacak? 1 artı 4'ten cevap 5'tir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize bakalım. Evet, bu son örneğimiz bu dersteki. Şimdi bakın burada birinci dereceden bir polinom var. Burada ikinci dereceden bir polinom var. Demek ki Px polinomu ne olmak zorunda arkadaşlar? Px polinomu mx artı n tarzında bir polinomdur. Ax artı b de yazabilirdim buraya fakat buradaki a ile karışmasın diye ax artı b yazmadım. Mx artı n yazdım. Peki demek ki px polinomu mx artı n tarzında bir doğrusal polinomdur diye düşünebiliriz. Peki benim amacım burada px'i bulmak. Peki nasıl bir mantık yürütebiliriz? Şimdi bakın x eksi 2 yazdım. Px yerine mx artı n yazıp eşittir deyip x kare artı ax eksi 16 deyip bu soruyu çözebilirim. Fakat bu uzun bir yöntem. Buradan gitmeyeceğim. Hani bunları dağıtarak, işte burayı açarak, burayı eşitleyerek eşit iki tane polinom kuralından bu soruyu çözebiliriz. Fakat ben onu yapmayacağım. Daha basit bir yöntem var. Oradan gideceğiz. Hani bu da bir yorumdur. Aklınıza bulunsun. Peki biz ne yapacağız? Ben eğer buraya 2 verirsem, x yerine 2 verirsem o zaman buradaki x'e, buradaki x'e de 2 vermek zorundayım. 2 veriyorum. O zaman 2 eksi 2 0 yapar. Yani burası komple 0 yapmaz mı? Yapar. Bakın x eşittir 2 için diyorum. Burası sıfırlanır. Yani şurası komple sıfırlanır. 0 eşittir diyorum. X yerine 2 almıştım. 4 oldu. X yerine 2 almıştım. 2 tane a oldu. Eksi bir de 16'sı var. 2 tane a değeri kime eşit olacak peki burada? Şu x eksi 12 karşıya attım. 12. A buradan 6 geldi diyebiliriz. O zaman diyorum ki x eksi 2 çarpı px eşittir diyorum. X'in karesi a yerine 6 yazarak ilerliyorum. 6x eksi 16. Şu ifade çarpanlarına ayrılabiliyor mu? Evet, ayrılabiliyor. Peki nasıl ayrılıyor? X'e x, 8'e eksi 2 diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. O zaman X eksi 2 çarpı px eşittir diyorum. Artık ben buraya x eksi 2 çarpı x artı 8 yazabilirim. Buradan x eksikler gitti mi? Gitti. Peki px kime eşit oldu arkadaşlar? X artı 8'e eşit oldu diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Başka örneğimiz var mı? Şöyle bakıyorum. Yok, başka örnek yok. Peki arkadaşlar, bu dersimiz buraya kadardı. İyi günler diliyorum.